22. Ankara ATO Kitap Fuarı'nda Şebnem Hanım eserleriyle birlikte bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. 22. Ankara ATO Kitap Fuarı'nda bir kere daha olmaktan çok memnunum. Onu söylemek istiyorum. Gülnar Yayınları'yla birlikte olmaktan çok memnunum. Bütün destekleri için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Eserlerinizde genel olarak hangi konuları işlediniz?
Şöyle, ilk kitabım bir öyküydü ve hiç düşünmeden yola çıkılmış bir yazarlık yolculuğuydu. Anı kategorisinde Gün Yüzü. İkinci kitabım Benim Adım Çam Ağacı. Çok harika bir öyküydü. Üçüncü kitabım Ateş, Hava ve Yıldızlar. Şiirin başladığı yolumdu. Ve son kitabım da sevgimin üstünde biriken adımın adım gibi <laughs> su damlalarının sevgime akışıydı. Kabul edenler için.
Teşekkür ederiz.
Şimdilik bu kadar. Devam edecek inşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.